Gençler, bakar mısınız?
Oo, baktık.
Aa.
iki yüz lira buldum.
Benim.
Evet, benim.
Benim. Benim o benim.
Benim.
Benim en masum benim.
Nereden biliyorsunuz sizin olduğunuzu? Ben yerde buldum.
Benimdir ya. Bu evde büyük paralar benim olur.
Benim de.
<laughs> Ee, öyle.
Allah Allah, öyle mi diyorsun?
Parası olmayan da benim, nadiren olur, benimdir.
Parası olan olmayan bu. Sen hiç olamaz.
Değil mi?
Bunu söyledin ya.
Yani o zaman Elif'in.
Nadiren bende ama.
Bunu söyledin hiç olamaz artık.
Ya da Arif'in ya da senin. Karar verin kimin?
Arif ya da benim.
Yani.
Allah Allah.
Benim. Benim o para.
Sen de bana ver o
Senin mi?
He.
parayı, bana ver o parayı.
Yok.
Yalan söyle yüzünden belli ya.
Şöyle bir şey yapak. O zaman ben hiçbirinize vermeyeyim bunu.
Nadiren benim oluyor.
Niye vermiyor? Niye, o zaman niye çıkarıyorsun ortaya parayı?
Niye?
Ama sahibini arıyorum.
Ha, sahibini arıyor.
Sahibini arıyorum.
Nasıl bulacak sahibini?
Sahibini şöyle bulacağız. Bir oyun düzenleyelim.
Oyun.
Her tarafa toz dök.
Evet.
Bu.
Hadi bakalım ne çıkacak altından?
<laughs> Oyun düzenleyelim. Şimdi şöyle bir oyun.
Kesin ben kazanacağım.
Sen ve Arif Elif'i omzunuza alarak e, ne diyorlar bu oyuna da?
Evet. Squat.
Evet. Heh.
Suka.
Squat yapacağız.
Squat yapacaksınız.
Ya.
Bu iki yüz liraydı.
Yani şöyle yapacağım. Bir.
<laughs> Evet.
İki. Lan ben böyle zor kalkıyorum.
Burada biraz güç burada biraz güç giriyor.
Ben kendimi ayakta zor taşıyorum zaten.
Ya biz orucuz ya.
Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Oruçsunuz ya. Şimdi burada bir tane puf var. Yarım yapacaksınız.
Tamam.
Ne diyorsunuz? Okey misiniz?
Bence kızım bizi taşısın.
Tamam ya, yarım zaten çökülmez o. Yarım olur da.
Heh.
Ama ben kendimi zor taşıyorum.
Tamam.
Ben daha dün düştüm. Dım dım.
Ne kadar, nasıl yapacağız yani? Kaç tane sınır
Ee,
Hayır.
var mı?
Allah
sınır şöyle bir dakikada ne kadar yapabilirseniz.
Kaç tane yaparsan.
Evet.
Ha, ona biz mi karar vereceğiz?
Evet, siz karar vereceksiniz.
Öyle değil, vurmayacağım.
Ha.
Böyle yapacağım.
Peki rakam söyleyecek miyiz yoksa başlayacağız kim kaç tane yaparsa mı?
Ben sayarım ya. Siz başlayın.
Tamam sayarsınız ama bir rakam söyleyecek miyiz önceden? Ben şu kadar yaparım, ben bu
Açık arttırma
Hmm,
kadar.
yapacağız mı?
tamam.
Açık arttırma yapacak mıyız yani?
Hadi size bir şey yapayım. Yapın hadi açık arttırmanızı.
Allah Allah.
Yani bence ondan fazlasını yapamazsınız. Onu biliyorum.
Sen açılış sayısı söyle
Ondan fazlasını yapamam.
hadi.
bakayım.
Hadi baba.
Şş, iki. Açılış.
Kızım sen bana bir buçuk verirsen ben yüksek söylerim bak.
<laughs> Gel seni öpeyim.
<laughs>
Dımbık.
Aa,
Hadi.
Dımbık.
ellerim, ellerim.
Arttır.
Ben on tane yaparım.
On tane.
Ha.
Hadi baba
Evet.
Oruçlu oruçlu.
arttır arttır.
Evet.
On bir, on buçuk.
Arif? On buçuk.
On buçuk nasıl oluyor lan?
Arttır.
O ne oluyor
Art.
Olmaz.
oğlum?
Bir bir olacak. En az. En az bir olacak değil mi?
Elifciğim bekle. Yani on buçuk ne? Yarım mı kalacağım böyle?
He.
Tüm yap.
Olmaz. E, en az bir olacak.
On iki.
Arttır.
On iki.
Arttır baba yirmi.
Ee?
Yirmi mi?
Evet.
Yok ya, yirmi yapamam da.
Şuna bak, adama bak.
On üç.
Arttır.
Ama ne ki Elif yirmi kilo
Buçuk olsun ya.
Buçuk olmaz.
anca var mı? Yok. Elif kaç kilosun?
Ne
yirmi beş.
Kırk kilo ya.
abart yirmi mi?
<laughs>
kırk kilo.
Benim bir kolum yirmi kilo zaten.
Ay.
Tamam işte. Elif nereden baksan Elif, Elif, ot,
Ya kim diyor ben otuz sekiz kiloyum.
Obez bu, yüz kilo var.
Elif otuz otuz beş kilo var değil mi kızım? Gel.
Ama yok, Arif yapar ya. Bu kiloyla yapar Arif.
He?
E bu kiloyla yaparım, evet bu kiloyla.
Ben, ben, on, ben on üç diyorum.
Son.
Arttır.
He?
Hadi son.
Arttır arttır arttır.
on beş.
Dur.
Son. Bir.
Arttır.
on beş.
on altı, iki yüz lira için on altı.
iki. Üç.
Hayır, on altı demedim.
Ana.
Dört.
on altı.
on yedi.
On sekiz.
On yedi. Yirmi.
Beş.
Yirmi.
Beş.
yirmi.
Hayır beş bitti. Bitti.
Hayır bitmedi.
beş ne alaka?
Olur mu ya, dur. Şey arttırma bitmez ki.
Ya yükseltiyoruz.
Devam ediyor.
Ama bitmez ki, ama yapamazsınız.
Arttırıyor adam hala. yirmi diyor. Bana ne canım, yapamazsın, kaybetsin.
Yapamazsınız. Ama aç
Allah Allah.
Hadi yirmi
yirmi
aç ya.
bir.
bir, yirmi bir.
yirmi üç, yirmi üç.
Yirmi bir.
Yirmi beş.
yirmi dört.
Ay yok oğlum sen düş.
otuz.
Tamam.
Sen kal.
<laughs>
Aa!
Ben yirmi dörtte kaldım.
Hayır, yirmi beş, yirmi beş.
Yok sen kalın kal.
otuz çıktı ağzından.
yirmi beş yok.
otuz çıktı.
Hayır.
Altı çıktı.
otuz çıktı ağzından.
Altı çıktı çıktı.
yirmi beş.
Gel be kızım, otuz çıktı. otuz
Evet.
Hii, nasıl yapacaksın Arif?
çıktı. Ben kızım kaybedersin. Bana tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi oyuna başlayalım mı?
Bunlar anlaşma yapıyor ilk sen başla.
Sana ne ya, Allah Allah.
Sen başla.
Sen yapaydın.
Tamam, ilk sen başla.
Hadi bekliyorum.
Evet.
Evet, en az söyleyen ilk başlar.
Alın.
Dur kızım, ben kaldırayım gel.
Evet pufu alın.
İnşallah.
En az söyleyen anlaşmayı yapar. Şeyi, ilk başlar.
Ben niye abarttım? Ben kendimi zor taşıyorum.
otuz dedin. Hadi bakalım. Gel kızım. Dur oturayım bari.
Bir dakikada değil.
Hadi bakalım.
Başla.
Hadi.
Başladık mı?
Evet.
Bir dakika mı?
Bir dakikada.
Üç, iki,
Hadi. Bir. Elimi tut.
Evet.
Ah.
Kaçtı senin
İki.
iki,
Kaç dediydin sen?
rekorun?
Yirmi dört.
yirmi dört,
yirmi dört.
Üç.
üç,
Evet.
dört,
Dört.
Evet.
E bitti. <laughs>
beş,
Beş.
Zorlanmaya başladın.
altı,
Altı.
yedi.
Yedi.
Evet.
Sekiz.
Yok oğlum bunlar otuz yapamaz görsen.
Dokuz. Otuz yapmayacağız zaten.
otuzu ben yapacağım.
Yirmi dört yapacağız.
<laughs> Ben bunlar yapmayacak.
yirmi dört. Ama seni gaza getirdiler Arif.
On. Kafanı eğme, dik dur.
Kafam çarptı.
Kafayı vuruyor.
Kafayı mı vuruyorsun?
Evet.
Evet bitiyor saniyeleriniz.
Kaç kaldı? On bir.
Az kaldı. on beş.
On iki.
Altı. On iki.
On üç.
Evet.
On dört.
On dört.
<laughs>
On beş.
On beş.
On altı.
Bitti.
On yedi.
Bitiyor.
Bitti ya.
Bitti.
On sekiz.
Hayır.
Ay on
On
on yedi.
sekizde kaldın.
yedi. On yedi.
Bitti mi saniye?
Hayır on. Evet bitti.
On sekiz baba.
on sekizde kaldın.
Bu bizim rekorumuz hadi.
Hadi Arif.
Oh.
Göreyim otuzu.
Oh.
yirmi yaparsam kazanıyor muyum şimdi?
Evet.
Yok. otuz yaparsan
Hayır,
Hayır otuz
kazan.
sen on yedide kaldın, sen de
yaparsan.
İki.
yapamadın yirmi dört.
Hayır bak, oyun kuralı şu. Biz kazanamazsak para Elif'e kalıyor.
Evet.
Yani
Elif'in şeyi ne o zaman karı?
Yok olmasın.
ikiniz de kaybediyorsunuz. İkiniz de.
Kafam çarpıyor çünkü.
Sonra ben yapacağım ha. Ama ben boş kalkayım oturayım ne olur.
He.
<laughs>
<laughs> Tamam, bir dahaki sefer.
Hadi.
İlerleyen zamanlarda.
Tamam dur Arifciğim.
Abo bu ne? Hayır.
Bekle.
Hadi.
Bekle. Bekle.
Bence elini tut.
Bekle. Saniye tutacağım. Başla.
Hayır oğlum.
Bir.
Evet.
İki.
İki. Üç.
Üç.
Arif hiç bu kadar zorlanmamıştı.
Dört. Beş.
Beş.
Evet.
Altı.
Altı.
Yedi.
De.
Yedi.
Yaparsın
sekiz,
Sekiz.
Arif, yaparsın.
dokuz, on, on bir, on iki,
Dokuz. On. Kaç saniye? Kaç?
Biz saymayalım, bekleyelim.
on üç, on dört,
Ben zamanı söyleyeceğim sana. Şimdi abinin şeyini bozmayalım. Lütfen konsantrasını bozmayalım.
on beş, on altı,
Tamam dur dur biraz mola ver, mola ver.
Hayır.
on yedi, on sekiz,
Çek elini.
Evet, Elif'e kaptırma bence bu iki yüz lirayı.
on dokuz,
Devam.
yirmi. Beni geçemez zannediyorum ha.
Haydi Arif. He?
Kaç saniye?
yirmi iki, yirmi üç,
Kaç saniye?
yirmi üçte daha.
hadi lan.
Az kalmış Arif.
yirmi dört,
Az, hadi hızlan,
Kaç saniye?
yirmi beş, yirmi altı.
hızlan, hızlan Arif.
Helal olsun lan.
Çek kız elini.
yirmi altı,
Gerçekten helal
Hadi!
yirmi yedi, yirmi
olsun. yirmi yedi, yirmi
Hadi!
sekiz, <laughs> yirmi dokuz, otuz.
sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet.
Helal olsun be.
Ya!
Helal olsun lan. Tamam evet tamam.
Ya bana ne iki yüz lira benim ya.
Bence sırf Elif'e kaptırmamak için o kadar zorlandı.
Benim ya, benim ya, ben.
Elif, Elif
Hayır.
Ya bana ne ya?
haksızlık yapma. Şimdi bak bak bak.
Hayır.
Adam çalıştı. Şimdi çalıştı, Allah var yani.
Yani.
Ya nemi her yerim.
Ama sana da sana da bir şey verir yani. Bir şeyler verir oradan bence.
on lira verin ağırlık
Ki bir de oruç.
on lira verme canım, elli lira ver sen de.
Al Arifciğim.
elliyi kim bulmuş da bunu verecek?
Güle güle harca.
Helal olsun lan, tebrik ederim seni.
<laughs>
Ben senden böyle bir performans beklemiyordum yani.
Ben sana düşür dedim.
Düşür demedin, yükselt diyecektin. <laughs> Abi sana şey de çeker. Torpil de geçer. elli lirasını verir belki sana. Aslan abicim de bir yana kal bari.
Tımbık.
He? Olmaz mı?
Elif, dımbık ne kızım?
Ama bence... Ne?
Dımbık ne?
Bımbık ne?
<laughs>
<laughs> Bımbık.
Abi yapalım.
<laughs>
Ay, nasıl güzel, nasıl güzel seviyor neyle?
Bu nasıl? Bu nasıl? Ha burnu değil mi? Burnu bımbık.
Hayır böyle. Tımbık.
Ha, dımbık. <laughs> Ha Recep İvedik.
Evet.
Şey, sanki sen oğluna torpil geçtin gibi. Saniye geçti de sanki bize söylemedin gibi.
Hayır, hayır geçmedim. Geçsem herifime geçerim. Niye oğluma geçeyim ya?
Sen zaten ona vermek istiyordun o parayı. Geçsen elime geçen öyle mi? Bırak Allah'ını seversen.
Yani. <laughs>
İyi neyse, hayırlı olsun. Bence iyi oldu. Bence güzel bir aktivite oldu.
Bayramda para alamayacağım.
Yani.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
<laughs>
Ne oldu?